Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerle beraberiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, İran'da Azerbaycan Türk'ü Naimi 9 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırıldı. İran'da Azerbaycan Türk'ü Ekber Naimi, yasa dışı örgüte üye olmak, ulusal güvenlik karşıtı toplantı düzenlemek ve rejim aleyhine propaganda faaliyetleri yürütmek suçlamasıyla 9 yıl 8 ay hapse mahkum edildi. İran'da Azerbaycan Türk'ü Ekber Naimi, yasa dışı örgüte üye olmak, ulusal güvenlik karşıtı toplantı düzenlemek ve rejim aleyhine propaganda faaliyetleri yürütmek suçlamasıyla 9 yıl 8 ay hapse mahkum edildi. Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre Naimi hakkında Tahran Devrim Mahkemesi tarafından yasa dışı örgüte üye olmak suçlamasıyla 5 yıl ulusal güvenlik karşıtı toplantı düzenlemek gerekçesiyle 4 yıl ve rejim aleyhine propaganda faaliyetleri yürütmek suçlamasıyla da 8 ay, toplam 9 yıl 8 ay hapis cezası verildi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.